Aslında bu soruların hepsini size yönelteceğim ama önce bayram ikramiyesi diyelim mi? Çünkü emeklilerin merakla beklediği bir konuydu. Hatırlatalım kimler hangi tarihlerde nasıl alacak diye. Sonrasında bu sorularımıza geçeceğiz ve e, soru işaretlerini gidereceğiz birlikte.
Evet, bayram ikramiyeleri yatmaya başladı. on Haziran, yani bugün itibariyle emekli sandığı mensubu olup emekli olanların e, bayram ikramiyeleri üç bin lira olarak hesaplarına geçti.
Hı hı.
Bunun dışında yetim ve dul, emekli sandığı yetim ve dulları da kendi aldıkları maaş oranında ikramiyelerini aynen bugün alacaklar. Yarın on bir Haziran Bağkur, yani esnaf gibi emekliliklere sahip olmuş olan kişiler alacak. Aynı şekilde dul ve yetimleri alacak.
Hı hı.
E, on iki, on üç ve on dört Haziran'da da en son S S K'dan emekli olmuş ya da dul yetimi emekli aylıklarını hesaplarında, emekli aylıkları birlikte ikramiyelerini hesaplarında görmeye başlayacaklar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hem emekli aylıkları hem de bayram ikramiyeleri bayramdan önce hesaplarda olacak. Bunu bir kez daha sizin ağzınızdan duymuş olduk.
Doğrudur.
Biz de emeklilerimize iletelim. Peki gelelim şimdi asıl merak edilen konuya. Ee, ilk altı aya ilişkin enflasyon rakamları artık belirlenecek. Çok az bir süre kaldı malum. Şimdi ne dersiniz? Oradan başlayalım ve e, refah payı gelir mi aslında? Bunu merak ediyoruz biz.
E, aslında şu şekilde ilerleyeyim. E, biliyorsunuz Mayıs ayınınki de açıklandı. Bir tek Haziran üç Temmuz'da açıklanacak.
Evet.
Son altı aylık enflasyon zaten beş ayı ortada olduğu için aşağı yukarı bir rakam ortaya çıkmış durumda. Yani S S K Bağkurlar en az yüzde yirmi beş, e, emekli sandığı emeklileri de yüzde yirmiyi alacak gibi duruyor. Yani üç Temmuz'da rakam sabit kalsa da, son Mayıs ayının üç otuz yedisi sabit kalsa da oran bu. Aşağı düşse de oran bu. Bunun altı üstü pek olmayacak. Yani yüzde yirmi beş civarı, yirmi civarı alınacak.
Hı hı.
Refah payını zaten en büyük beklenti buydu. yüzde beş ya da yüzde onluk bir artışla birlikte refah payının verilmesi ve biz de bunu en çok e, gündeme getiriyoruz. Getirdik de, lakin son duyulan hani kulis bilgileri üzerinden gidildiği zaman ekstra bir refah payı verilemeyeceği, e, zaten bayram ikramiyelerini de arttırmadılar. Onun da artışla ilgili beklenti vardı. E, yani normal enflasyon zamlarının verilip orada bırakılacağıyla alakalı e, bir kulis bilgisi var açıkçası.
Yani refah payı verilmez mi bu süreçte? Onu mu anlamalıyız malum e, sıkılaşma politikası nedeniyle?
Evet, yani bununla ilgili bir çalışma yapılamayacağı, e, nasıl kamuda bir sıkılaşma politikasına gidildiyse aynı şekilde emekliler, emekliler için de geçerli olacağı, ana zamlarını verip e, şimdilik bırakılacağı.
Hmm.
Çünkü ikinci altı aylık dönemde enflasyonu düşürmeyi e, çok ciddi bir şekilde amaçladıklarını biliyorsunuz hükümetin.
Hı hı. Tabii.
Çünkü şu anki rakamlarda kalırsa yıl sonu enflasyonu yüzde yetmiş beş gibi görünüyor. Bu inanılmaz bir rakam tabii ki. E, bunu da aşağı çekebilmek için yani zam oranını da belli bir yerde tutup en azından biliyorsunuz bizde şöyle bir şey var. Emekliye zam, asgari ücrete artış, peynire zam. E, bu sistemi en azından belli bir yerde tutmak adına e, daha fazla refah payı vermeyecekleriyle ilgili e, açıklama aslında hani şeyden verilmiş oldu diyelim, kulis bilgisi olarak verelim.
Yani şöyle mi demeliyiz Melis Hanım? Enflasyonu düşürebilmek ve bu sıkı para politikasını gerçekleştirebilmek için emekliler bayram ikramiyelerine de zam almadılar ve refah payı da alamayacaklar anladığımız kadarıyla.
Öyle görünüyor, evet. Yani yapılan hesaplar üzerine asgari ücret de biliyorsunuz artmayacak, artacağını bekliyorlardı.
Hı hı.
Ona da bir artış yok. Aynı zamanda kıdem tazminatı tavan artışı bekliyorlar asgari ücretle birlikte. E, bu da mümkün görünmeyecek. Yani biz bu Temmuz ayında e, hakkı olan zam e, ödemeleri dışında kanunda yer alan ekstra bir e, emekliler maalesef bu beklentide olmamalıdır. Keşke inşallah biz yanılalım, bir e, açıklama gelsin.
Hı hı.
Bazen geliyor biliyorsunuz, bir gece yarısı bir yayınlama oluyor, artı refah payı verdik gibi.
Ben de onu soracaktım tam. Şimdi Melis Hanım, normalde biz refah payı ile ilgili bir belki artış şu andaki açıklamalara bakılırsa beklenmiyor ama hani biz bu anlara da şahit olduk. Maaşa bir gün kala bile bazen değişiklikler yaşanabiliyor. Bir sonraki aya ödemeler gerçekleşebiliyor.
Hı hı.
Şimdi ne dersiniz, refah payı ile ilgili son ne zamana kadar biz bir açıklama bekleyebiliriz? Yoksa hayır artık tamamen bitti gözüyle mi bakmalıyız bu işe?
E, şu şekilde oluyor. üç Temmuz'da rakam açıklandıktan sonra enflasyon e, toplam kümülatif toplam alınıyor ve en son on beş Temmuz'a kadar karar veriliyor.
Hı hı.
Yani refah payı verilecek mi, verilmeyecek mi, aynen mi yansıyacak, e, zamlı maaş, ek ödemeler gelecek. Ağustos'ta zamlı alıp Temmuz'un farkını alacaklar geçen Ocak ayında olduğu gibi. O yüzden yine bir on beş Temmuz'a kadar tabii açık kapı bırakıyoruz.
Hı.
Ee, daha önce Ocak ayında da olduğu gibi, dediğim gibi yani açıklama yapılıyor ama peşinden durduk yere bir haber çıkıp işte refah payını da bu şekilde verdik olabiliyor. Bu sanıyorum biraz nabız yoklanacak emeklilerin gibi bir durum söz konusu olacak ama genel konuşma ve hiçbir çalışma olmadığı tamamen sıkılaşma politikası adı altında fazla bir ödenek çıkarılamayacağıyla alakalı e, aralarındaki şey bu.
Hı.
Şu anda diyalog bu sistemi.
Peki şimdi en düşük emekli maaşı on bin liraya, tabii kök aylıkları düşünürsek daha da düşük aslında.
Hı hı.
E, o konuyu da sormak isterim.
Evet.
Onlarla ilgili bir çalışma olur mu, bir düzenleme olur mu? Çünkü e, siz de biliyorsunuz ki bazı kök maaşlar var ki bunlara e, belirlenen oranda, enflasyon oranında zam yapılsa dahi e, on bin lirayı belki de geçemeyecek, geçse bile çok cüzi bir miktarda geçebilecek emeklilerimiz var. E, haliyle bayram ikramiyesi artmadı, refah payı gelmeyecek. E, o konuyla ilgili başka bir çalışma olur mu, ne dersiniz?
Oya Hanım, biraz bu olumsuz bir görüşme gibi olacak ama bizim de beklentimiz e, yani Temmuz ayında en düşük emekli aylıklarının artmasıydı.
Hı hı.
Çünkü açıklama bu şekildeydi.
Hı hı.
Temmuz'a kadar bekleyin, Temmuz'dan sonra. Ama gene son aldığımız duyumlar üzerine en düşük emekli aylığını da yükseltilmeyeceği, gene para politikası üzerinden gidilip sıkılaştırmanın devam edeceği, e, artık bir dahaki ocağa bekleyin mesajı verilir mi verilmez mi onu tabii hep beraber göreceğiz ama e, olması gereken aslında en az on iki bin beş yüze varması.
Hı hı.
Yani kök aylık sisteminden çıkamayanlar var. E, on binlerin üzerine çıkamayacak olanlar var hali hazırda. E, onları da en azından bir yere taşımak için hani en düşük emekli aylığının yüzde yirmi beşlik bir artışla on iki bin beş yüze çıkarılması.
Hı hı.
Ama e, hem emekliye normal zamın verilip hem de bunun yapılamayacağı e, aslında netleşti. Ekonomik olarak bu yok. Çünkü oluşturulan pakette o, her şey kısılmış durumda.
Hı hı.
E, emekli yılında emekliye kesinti kısıntı kısmındayız artık şu anda.
Hı hı.
E, umuyoruz ki hani bizler yanılırız. E, duyduğumuzun dışında bir şey çıkar.
Evet, ben de ısrarla size sorularımı yöneltiyorum ki belki e, Daha olumlu gelişmeler duyabilirim emeklilerle ilgili ama anladığım kadarıyla ekonomideki bu sıkılaşma politikası bu sene emekliler için e, biraz e, yorucu olabilir gördüğümüz kadarıyla.
Evet, zorlayıcı olacak. Yani görevimiz duyduklarımızı, bildiklerimizi aktarmak.
Zorlayıcı olacak. Hı hı.
E, ama tabii ki bizim de yani neticede biz kendi ailelerimizde de emekliler var.
Tabii ki. Tabii ki.
Geçinemeyen bir sürü insan var. E, en ufak bir gelişme olsa aktarabilmekle mükellefiz ama e, en son aldığımız duyum maalesef olmayacağıyla alakalı.
Hı hı.
Umarım bir e, açıklık bulunur, bir artış bulunur. E, Temmuz'da enflasyon çok düşer. E, yani Haziran enflasyonun işte birlere, bir ellilere gelmesini amaçlıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle bir şey olursa en azından toparlamak adına bir e, refah payı hani eklenir.
Verilebilir belki.
Umudumuz bu yönde ama duyumlar bu şekilde değil.
Peki.
Yani normal zam dışında bir şey beklemiyoruz.
Peki.